Kriman Kripto Para Haberleri kanalından hepinize merhaba. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. Dogecoin denildiğinde ilk akla gelen isimlerden Elon Musk, bugün yeniden aktif hale getirilen Dogecoin Vakfı'na katıldı. İlk olarak iki bin on dört yılında, Dogecoin projesi kurucuları tarafından oluşturulan ve kar amacı gütmeyen vakıf bugün tekrar aktif hale geldi. Elon Musk'ın aile ofisinin başkanı ve ortağı Jared Birchall, Musk'ın talimatı doğrultusunda vakfın danışma kuruluna katıldı. Birchall vakıfta hukuk ve mali danışman olarak görev yapacak. Elon Musk'ın Dogecoin Vakfı'na katıldığı haberi Doge severler tarafından büyük bir sevinçle karşılanırken Birchall, Musk'ın vakıftaki gözü, kulağı olacak. Vakıf, Dogecoin milyoneri Gary Lachance, Jens Wiechers ve Dogecoin Core geliştiricisi Ross Nichol tarafından yönetilecek. Doge kurucu ortağı Billy Markus dışında Ethereum kurucusu Vitalik Buterin de vakıfta üye olarak bulunuyor ve popüler başka isimlerin de üye olması bekleniyor. Dogecoin Vakfı şimdiden sponsor arayışına girmiş durumda ve ilerleyen günlerde ünlü markaların sponsor olması beklentiler arasında bulunuyor. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son dakika kripto paralar ile ilgili tüm bilgiler bu kanalda. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.